18 Kasım 2024 Pazartesi, Bursa At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Pazartesi Bursa ve Şanlıurfa'da 9 koşulu programlar var. Biz Bursa programının ikinci altılısını buradan yorumlayacağız. İlk altılı ve Urfa tahminlerimizde yarış günü WhatsApp üyelerine gönderilecektir. 0542 832 14 44 numaralı WhatsApp hattımızdan abonelik hakkında bilgi almak isteyenler bize yazabilirler. Şimdi Bursa programındaki yorumlarımıza geçelim. Dördüncü koşu. 3 ve yukarı yaşlı dişi İngiliz atlarının katılacağı handikap 15 yarış, 1400 metre kum pistte koşulacaktır. Dişilere mahsus bu koşu aslında üstten bakıldığında çok zor gözüküyor. Birbirini çeşitli şartlarda geçebilecek isimler var. Fakat biz burada risk almayı uygun gördük. Çünkü lehine şartlar oluştuğunda kazanır da adını duyurabilecek bir adayımız var. Bursa'da kısa ve orta mesafeyi seven ve ağır tempolarda mutlaka iyi koşan bu isim, 3 numaralı Troll Hop'tur. Troll Hop Tolga Yıldız idaresinde başarılı yarışlara imza attı fakat bugün kilo avantajı alması gerekiyordu. Bizce Enes Bozdağ son haftaların en formda aprantilerinden biridir. İlk kez bu kısrağa binecek fakat biz üstesinden geleceğini düşünüyoruz. Tirol Hop çok temkinli sürülmesi gereken bir isimdir. Özellikle ağır tempo olmalı ki önde rahat tempoda yarışı sürdürebilsin. Düzlüğe kadar önde ilk ikide konumlanmasını bekliyoruz. Kısa sprintini olabildiğince saklaması gerekecek. Son 300'e kadar elde gelip liderliği o şekilde alabilirse bir daha yakalanmayacaktır. Farkı açıp bizce kazanmasını bilecektir. Bu yarışta ağır tempo ihtimalini çok yüksek gördük. Beklediğimiz gidişat oluşursa Tirol Hop bu yarışı kazanacaktır. Aksi durumda burada birinciyi bulmak oldukça zorlaşır. Biraz riskli olsa da 3 numaralı Tirol Hop günün bankosu olarak yazacağımız isimdir.
5. Koşu. 3 yaşlı Arap atlarının katılacağı şartlı 4 yarış, 1400 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda liderliği muhtemelen 5 numaralı Bedreftar alacaktır. En dış kulvardan doldurup gelene kadar iç kulvarlardan çıkan birkaç süratli rakibi kısa süreliğine liderliği alabilir. Bedreftar dışarıdan dolanarak gelip liderliği alırsa bizce kazanmaya yakın olur. Bedreftar liderliği alamazsa işi zor olur fakat, tempo ne olursa olsun bu tayın liderliği alması durumunda çıktığı gibi bitirme ihtimali yüksektir. Hafif süratli rakiplerinin ne yapacağını kestiremediğimiz için net banko yazamıyoruz. Ama çok tuttuğumuzu belirtelim. Alternatif banko olarak yazabiliriz. Açıkçası Bedreftar'ı tek yazamıyorsak bu koşuyu kapatmaya kadar götürebiliriz. Çünkü şanslı gördüğümüz atların birbirine eşit güçte olduklarını ve yarış içi gelişmelere göre birbirini sürekli geçebileceklerini düşünüyoruz. Bu koşuya az at yazacak olanlar sıralamamızı değerlendirebilirler. Sırası ile önereceğimiz atlar, 6 numaralı El Furat, 10 numaralı Balkan Ateşi, 1 numaralı Köycü Bey, 2 numaralı Yedi Kardeşler, 4 numaralı Baba Çakmak, 11 numaralı Alpan, 8 numaralı Terzioğlu, 7 numaralı Özbucak, 3 numaralı Madeira ve 9 numaralı Tuna Kalesi'dir. 5 numaralı Bedreftar'ı tek yazmayanlar için rakamsal sıralamamız, 5, 6, 10, 1, 2, 4, 11, 8, 7, 3, 9 şeklinde oldu. 6. Koşu. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının katılacağı kısa vade 6 yarış, 1300 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda liderliği 5 numaralı Hey Jude alacaktır. Hafif süratli stili rakipleri olsa da onlara kafayı vermeyeceğini net olarak söyleyebiliriz. 4 aylık arası olsa da düzenli hazırlıklarının olduğunu belirtelim. Dinçlik yarışlarını da iyi koştuğu için ilk sıradan yazalım. 3 numaralı Beyond Redemption her zamanki gibi çok formda. Tek olarak kendini yazdırmıyor ama mutlaka tüm kuponlarda yer alıyor. Üst düzey formu ile yine üst sıraları zorlayacaktır. 62 kilo olsa da canı istediğinde çok koşan 2 numaralı Akıncı'ya da bugün şans verelim. Temponun sonradan süratlenmesi bu safkana yarayacaktır. Bu üç isim bu koşu için yeterli olur. Rakamsal sıralamamız 5, 3, 2 şeklinde oldu.
7. Koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının katılacağı şartlı 4 yarış, 1200 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda yarışın biraz süratli başlamasını bekleyebiliriz. 7 numaralı Ardahan muhtemelen liderliği alacaktır. Ara sonrası gelen 8 numaralı Demir Bey ısrarcı olabilir. 6 numaralı Dumanoğlu ve 5 numaralı Ulu Fırat da liderliğe hamle yapabilecek ya da önde en iyi yeri kapma adına mücadele edecek isimlerdir. Bu dörtlünün yarışı süratlendireceğini düşünüyoruz. Biz ilk şansı 1 numaralı Demir kardeşlere verelim. Kısa mesafeyi çok seven bu safkan, 4 aylık arada çok düzenli çalıştı ve güzel işlerle bu koşuya hazırlandı. Biz rakiplerine göre kilosu ağır olsa da mutlaka iyi koşacağını düşünüyoruz. 4 numaralı Akyel abi, bu tip yarışlarda mutlaka etkili oluyor. Yarış biraz sürate binerse bu mesafede çok etkili bir son verebilir. Kuponların olmazsa olmazıdır. 9 numaralı Efer bu aralar beklentinin altında kalan yarışlar yaptı fakat bugün bir çıkış yarışı yapabilir. Adem Aslan idaresinde çok koşmasını bekliyoruz. İdman pistinde çok iyi olan ancak yarışlarında gösteremeyen 10 numaralı İsfahan'a dikkat edelim. Bu at potansiyelini yarışlara taşıyabilseydi bu grupta işi olmazdı. Bu kiloda kalitesini yansıtıp yazmayanlara cezayı kesebilir, dikkat. 5 numaralı Ulu Fırat ve 6 numaralı Dumanoğlu da ön gruptan yazacağımız isimlerdir. Demir Bey'in sorunlarının devam edip etmediğini bilemiyoruz. En son 7 ay önceki yarışlarında düzlüğü göremeden geriliyordu. Bugün de erken gerileme yaparsa ön gruptaki bu iki isimden biri düzlüğe avantajlı çıkıp kazanabilir. İhmal etmemekte fayda vardır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 1, 4, 9, 10, 5, 6 şeklinde oldu. 8. Koşu. 2 yaşlı İngiliz atlarının katılacağı maiden yarış, 1400 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda ilk şansı 3 numaralı Good King Of'a verelim. İç kulvar avantajı olan bu tayın iyi çıkıp liderliği alması durumunda ÇKT gibi bitireceğini düşünüyoruz. Bugün aşırı süratli bir rakibi yok fakat stili oturmayan tayların performanslarını koştukça anlayacağız.
Good King of'un son yarışı da oldukça kıymetliydi. Dışarıdan doldurarak geldi ve önde yer kapmaya çalıştı. O tempoya rağmen düzlükte diri kalıp ikinci olabildi. Bizce bugün aynı yarışını yaparsa kazanacaktır. Yanına sigorta amaçlı bir isim önermek istiyoruz. Çünkü en iç kulvardan çok iyi çıkamazsa önü kapanabilir. Öne gelmek için de grubun arkasından dolayıp çok fazla efor sarf edebilir. Bu ihtimali görmezden gelemeyiz. Rakip olarak 6 numaralı The Protector'ı yazacağız. İlk yarışı öncesi idman durumunu beğendiğimizi belirtmiştik. Üçüncülüğünü aslında biz beğenmedik. Beklenti daha yüksekti. Bugün kapalı gözlük takısı alacak. Bu grupta Good King Of'tan sonra idman görüntüsü en iyi olan isim diyebiliriz. Mustafa Çiçek idaresinde çok iyi koşmasını bekliyoruz. Bu koşuyu 3 ve 6 sıralaması ile geçeceğiz. Ancak düşük bütçesi olanlar ve iki tekli altılı yapanlar Good Kind of'u alternatif banko olarak düşünebilirler. Bunu da belirtelim ve son koşuya geçelim. 9. koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının katılacağı handikap 15 yarış, 1900 metre kum pistte koşulacaktır. Günün son koşusu oldukça zorlu geçecek. Fakat bazı şartları değerlendirip eleme yapabiliriz. Bu koşuda önceliği hafif kilolu olan ve ağır tempoda önlerde yarışı sürdüren isimlere verelim. 12 numaralı Karacahisar iyi çıkıp liderliği isteyebilir. Bu kiloda bitirmesi bizi şaşırtmaz. Ayrıca form durumunun da çok iyi olduğunu belirtelim. 8 numaralı Vezirköprü'de yarışı önlerde takip eden bir isim. Çok formda olduğunu biliyoruz. Bugün mutlaka tüm kuponlarda olmalıdır. Aradan dönecek olan 11 numaralı Kralp'in kağıt üzerinde bir işi yok fakat biz hazır olduğunu düşünüyoruz. Ters bir yarış çıkarabilir. Özellikle liderliği kendisi alırsa çok daha iyi sonuç alabilir. Bu üçlünün yanına form durumu iyi olan ve bu rakiplerin ona karşı üstünlüğü bulunan isimleri yazalım. 4 numaralı Yakın Doğu ve 3 numaralı Rigel sürekli iyi koşabilen formda atlardır. Biraz daha süratli tempoya ihtiyaç duyduklarını söyleyebiliriz. Bu koşuda aşırı bir sürat olmayacak fakat sonradan bir hızlanma olabilir. Bu ikili de sonradan artan tempoda şansı artacak isimlerdir. 6 numaralı Diatome son yarışında düzlükte çok fazla trafik sorunu yaşadı. Pistte gezinmekten de etkilenen Safkan'ın o yarışını beğendik. Bugün çok daha iyi koşacaktır.
Son olarak da il il dolaşıp yarış kazanamayan 1 numaralı Kadir Gün'e şans verelim. Grubun uygunluğu ile yine üst sıraları zorlayacaktır. Bu aralar bir yarış kazanması beklenebilir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 12, 8, 11, 4, 3, 6, 1 şeklinde oldu. Yorumlarımız bu kadar. Tüm koşu yorumları ve altılı şablonlarını almak isteyenler, 0542 832 14 44 numaralı WhatsApp hattımızı eklesinler. Güncel bilgilerle donatılmış altılı şablonlarımız yarış günü üyelerimize gönderilecektir. Herkese bol şans dileriz.